Bu ne Azat? Ayı ama ayı ayı.
Kötüyüm ben kötüyüm, kötüyüm, kötüyüm. Herkesi hasta ederim, ederim. Kötüyüm ben kötüyüm, kötüyüm, kötüyüm. Herkesi hasta ederim, ederim. İshal yapar kustururum, bezdiririm ha.
Siz de kimsiniz? Burada ne arıyorsunuz?
Asıl sen kimsin? Burada ne arıyorsun?
Icır doğru söylüyor. Burası bizim bahçemiz ve buraya izinsiz gelen sensin.
Bu yüzden şimdi hemen bize kim olduğunu ve burada ne aradığını söylemen gerekiyor.
Peki meraklı minikler. Madem bu kadar merak ettiniz, size biraz kendimden bahsedeyim.
Sen de kimsin?
Ben Bay Mikrop, yani Kofbasili.
Darılma ama çok komik bir ismin var.
<laughs> Evet, çok garip ve aynı zamanda komik bir ismin var.
Üzgünüm ama sizlerle aynı fikirde değilim. Ben ismimi çok beğeniyorum. Çünkü bu son derece anlamlı bir isim.
Nasıl yani? Neden anlamlı? Söyle de bilelim.
Tabii söylerim. Beni Robert Koch adında bir bilim insanı bulmuş. Ve bana adını vermiş.
Ne yani? Sen kayıp mı olmuştun da seni bulmuş? <laughs>
Evet, kayıp mı olmuştun yoksa?
Tabii ki de kaybolmamıştım.
Anlatsana lütfen. Nasıl? Nasıl oldu?
İzin verirseniz anlatacağım.
Tamam kızlar. Lütfen susun da anlatsın. Yoksa birazdan meraktan çatlayacağım.
Ben onu tanıyorum galiba.
Bu mümkün olamaz. Hiç sanmıyorum.
Ha şöyle bir susun ya. Susmuyorsunuz ki anlatayım. Şimdi dikkatle dinleyin beni. Çok eskiden yüzlerce insanın ölmesine neden olan bir hastalık varmış. Ve bu hastalığı kimin yaptığını hiç kimse bilmiyormuş. İşte Robert Koch adındaki bu bilim insanı bu hastalığa yol açan mikrobu, yani beni bulmuş.
Ne? Yüzlerce insanı öldürmek mi? Tüm bunları sen mi yapıyorsun? Ama neden? Bunu neden yapıyorsun? İnsanları neden öldürüyorsun?
Korkmayın canım. Öyle hemen hastalık yapmam. Hastalık olması için bazı koşullar gerekli. Ancak o zaman hastalık yapabiliyorum. Ayrıca benim işim bu.
Dur bakayım, dur dur, ne dedin sen? Verem hastalığını yapan mikrop sen misin?
<laughs> Bildin ufaklık, işte o mikrop benim.
Bıcır, sen tüm bunları nereden biliyorsun? Kimden duydun tüm bunları?
Tabii ki Tonton Bilge Dede'den.
Hadi o zaman Tonton Bilge Dede'nin yanına gidelim. Merak ettiğimiz her şeyi ona soralım.
Biliyor musun bugün ne oldu?
Ne oldu yavrucuğum?
Biz bugün biriyle karşılaştık.
Hadi hadi vakit kaybetme de çabuk söyle.
Telaşlanmayın, durun bakayım. Kiminle karşılaştınız?
Komposil adında bir mikropla karşılaştık dede.
Demek o mikropla karşılaştınız.
Söyle dede, Komposilini tanıyor musun? Çok mu tehlikeli? Bizi de hasta eder mi?
Telaşlanmayın, durun bakayım. Tabii ki de tanıyorum. Fakat ondan bu kadar korkmanıza hiç gerek yok.
Ya ama neden? Ya bize de bulaşırsa? Ya bizim de verem hastalığına yakalanmamıza neden olursa?
Verem mikrobundan bu kadar korkmanıza hiç gerek yok. Çocuklar, unutmayın. Düşmanınızı ne kadar iyi tanırsanız onunla savaşmanız o kadar kolay olur. Öyle değil mi çocuklar?
İyi ama onu nasıl tanıyacağız? Onunla ilgili bilgileri kimden öğreneceğiz?
Evet, kimden öğreneceğiz?
Lütfen Tonton Bilge Dede, bize mikrobu anlatır mısın? Bay Mikrop'un verem hastalığını nasıl yaptığını bize de söyler misin?
Üzgünüm çocuklar. Size yardım etmek isterdim ama yapmam gereken çok işim var. Önce o işlerimi halletmeliyim. Buna ayıracak fazla vaktim yok.
Lütfen, lütfen.
Buldum. Harika bir fikrim var. Tüm bu merak ettiklerinizi Bay Mikrop'u bulup ona sormaya ne dersiniz?
Evet, bu harika bir fikir. Neden daha önceden düşünemedik? Doğru, bu çok iyi bir fikir. Hadi hemen gidip Bay Mikrop'u bulalım.
İyi ama şimdi onu nasıl ve nerede bulacağız?
Bu çok kolay. Geçen gün Bay Mikrop'la karşılaştığımız yere gideriz. Kim bilir, belki o da oralardadır.
Evet, sanırım tavşan doğru söylüyor. Hadi Bay Mikrop'la karşılaştığımız yere gidelim.
Bay Mikrop, Bay Mikrop, neredesin? Nerede yaşarsın, ne yer içersin? Bay Mikrop, Bay Mikrop, neredesin? Nerede yaşarsın, ne yer içersin? Neleri seversin, neleri sevmezsin? İnsanları nasıl hasta edersin? Neleri seversin, neleri sevmezsin? İnsanları nasıl hasta edersin?
Bay Mikrop, Bay Mikrop, neredesin? Nerede yaşarsın, ne yer içersin? Bay Mikrop, Bay Mikrop, neredesin? Nerede yaşarsın, ne yer içersin? Neleri seversin, neleri sevmezsin? İnsanları nasıl hasta edersin? Neleri seversin, neleri sevmezsin? İnsanları nasıl hasta edersin?
Bay Mikrop. Efendim. Bay Mikrop. Neredesin? Buradayım.
Birileri beni mi çağırdı?
Evet, seni biz çağırdık.
Bay Mikrop, Bay Mikrop, sen kimsin?
Nerede yaşar, ne yer, ne içersin? Neleri seversin, neleri sevmezsin Bay Mikrop? İnsanları nasıl verem edersin? Söylesene, nasıl hasta edersin?
Aa yeter! Susun bakayım. Her kafadan bir ses çıkıyor. Bu söylediklerinizden hiçbir şey anlamadım. Şayet teker teker sorarsanız belki size cevap verebilirim.
Evet, susalım da Bay Mikrop'u dinleyelim.
Bay Mikrop, sen kimsin?
Daha önce de söylemiştim ya, beni dinlemiyorsunuz galiba. Koch basili, yani verem hastalığını yapan mikrop benim.
Biz bunu biliyoruz. Senin hakkında daha fazla şey öğrenmek istiyoruz.
Ne mesela?
Mesela ne yer, ne içersin, nerede yaşarsın?
İnsan vücudunda yaşarım. Özellikle de insanların akciğerlerini tercih ederim.
İyi ama neden? Neden akciğerlerine yerleşirsin?
Bunun nedeni çok basit. Ben oksijeni çok severim. Oksijenli ortamlara bayılırım. Peki insanların en çok hangi organında oksijen var? Bilin de görelim.
Buldum. Galiba buldum. Değil.
<laughs> Hayır canım, bilemedin. Beyinde oksijen bulunmaz. Fakat oksijeni çoğunu beyin kullanır.
Galiba buldum. Akciğerler.
Aferin aferin, nihayet bildiniz. Yalnız derslerinizde daha çok çalışmalısınız.
Peki ama diğer insanlara nasıl bulaşırsın? Akciğerlerden nasıl dışarı çıkarsın?
Çok basit. İnsanların tükürükleriyle, balgamlarıyla dış ortamlara yayılırım.
Aa, iğrençsin Bay Mikrop.
<laughs> Dur bakalım, dur dur. Bununla kalsam iyi. İnsanların balgamlarıyla dış ortama yayılırım.
Zehirlersin Bay Mikrop.
Neden bu kadar yadırgıyorsunuz ki? Bunu yapan her gün tükürüğünü ve balgamını sokağa tüküren binlerce insan var. Ben onların sayesinde yaşıyorum.
Evet Bay Mikrop, sen haklısın galiba. Bazı insanlar sorumsuzca sokağa tükürüp çöplerini yere atıyorlar.
Ne kötü, öyle değil mi çocuklar? Çevremize karşı duyarlı olmalıyız. Yerlere çöp atmamalıyız. Atanları uyarmalıyız. Çevremizi temiz tutmalıyız.
Evet hayır.
Ay tamam tamam, ben çok merak ettim. Sonra ne oluyor?
Balgam kurur, havaya karışır ve ben hava yoluyla diğer insanlara bulaşırım.
Peki neleri seversin, neleri sevmezsin?
Güneş ışıklarından nefret ederim. Çünkü onlar benim ölmeme neden olurlar. Ah, çekin şu ışıkları üstümden. Çekin. Ah.
Ha, ondan mı atalarımız? Güneş giren eve doktor girmez derler. Evet evet, sanırım ondan.
Karanlık, rutubetli, kirli ortamlara bayılırım. Pislik olan her yer benim mekanımdır. Mesela sigara içen insanları çok severim. Sağlığına dikkat etmeyen insanları kolayca hasta ederim. Bir de yemeğini yemeyen, ellerini sık sık yıkamayan çocukları da kolayca hasta edebilirim.
Vay be, zaten bizim haberimiz yokmuş.
Of, sıkıldım. Sizinle uğraşamam. Yapmam gereken bir sürü işim var.
Lütfen hemen gitme Bay Mikrop. Sana sormak istediğim bir sorumuz daha var.
Tamam tamam sorun. Ama bu son. Başka soru istemiyorum. Kafamı şişirdiniz canım.
Peki insanlara nasıl bulaşırsın?
Tükürük ve balgamla solunum yolundan çiğ, iyi pişmemiş inek sütüyle. Tamam mı? Oldu mu ekselansları? Eğer başka sorunuz yoksa şimdi beni yalnız bırakın.
Hayır. Gözünü kapat. Hayır bitmez.
Oksijeni çok severim, karanlığı daha çok severim. Pislik içindeki yerlere bayılırım, güneşten nefret ederim. Oksijeni çok severim, karanlığı daha çok severim. Pislik içindeki yerlere bayılırım, güneşten nefret ederim.
Evet çocuklar, tanıyabildiniz mi bakalım Bay Mikrop'u? Evet. Peki ya siz çocuklar? Evet. O zaman hep birlikte oyunumuzu izlemeye devam edelim.
Evet.
Ya. Verem oldu.
Acaba neyim var? Neden kendimi bu kadar bitkin hissediyorum?
Aa, Bücür neyin var? Çok kötü görünüyorsun. Yoksa hasta mı oldun?
Bilmiyorum Bıcır. Kendimi biraz halsiz hissediyorum.
Dur bakayım. Ateşin var galiba senin. Aa, bayağı ateşin var senin. Gıcır, Gıcır çabuk gel. Bıcır hasta olmuş galiba. Ne? Gıcır mı hasta? Ateşi de var. Hemen Bay Komik Doktor amcayı çağırmalıyız. Haklısın. Bay Komik Doktor amcayı çağırmalıyız. Bay Komik Doktor amca! Bay Komik Doktor amca!
Hocam beni mi çağırdınız çocuklar?
Evet Bay Komik Doktor amca.
Söyleyin bakalım çocuklar, sorun nedir?
Gıcır doktor amca. Gıcır hasta olmuş galiba. O yüzden seni çağırdım.
Bıcır sen misin?
Hasta benim doktor amca.
Söyle bakayım yavrum, neyin var?
Efendim, ateşi var ve çok öksürüyor.
Yavrum dur da Icır anlatsın. Bakın sizin yüzünüzden hasta konuşamıyor. Söyle yavrum, başka neyin var?
Yemek sevmiyormuş, hiç iştahı yokmuş.
Sen sus da Icır anlatsın. Yavrum dur.
Hocam doğru söylüyor. Lütfen bırakın da hasta anlatsın. Doktor Bey'in doğru teşhis koyabilmesi için şikayetini iyi anlatması gerek.
Tamam tamam sustum. Söz bir daha konuşmayacağım.
Evet, şimdi anlatabilirsin Gıcır.
Geceleri çok terliyorum. Çok halsizim ve sürekli uyumak istiyorum.
Demek öyle.
Bir de çok öksürüyorum. Çok çabuk yoruluyorum doktor amca.
Tamam yavrum. Asistan, stetoskopu. Öksür yavrum. Öksür çocuğum.
Nasıl bir doktor ya?
Arkadaşımızın nesi var doktor amca?
Sevgili çocuklar, arkadaşınızın verem olmasından şüpheleniyorum.
Ne? Verem mi?
Tabii ki bunu şimdi bilmemiz mümkün değil.
Evet, hocam doğru söylüyor. Bunu şimdi bilmemiz mümkün değil. Öyle değil mi hocam?
Evet, tabii ki de sadece belirtileri verem hastalığına benziyor.
Peki bundan nasıl emin olabiliriz? Verem olup olmadığını anlamak için ne yapmalıyız?
Bu çok kolay. Birkaç test ile verem olup olmadığını anlamak mümkün. Asistanım size gerek testleri anlatacak.
İlk önce bir akciğer filmi, sonra da balgam testi yaptırmalıyız.
Hadi gelin de. Dediklerini yaptıralım.
Bay Komik Doktor amca istediğin testleri yaptırdı.
Hocam buyurun.
Doktor amca söyleyin artık, Icır'ın nesi var? Yoksa çok mu hasta?
Üzgünüm çocuklar. Icır'ın hastalığı verem.
Ne? Verem mi?
Durun durun. Lütfen hemen telaş edip paniğe kapılmayın. Verem tamamen tedavi edilebilen bir hastalık. Bu kadar korkmanıza hiç gerek yok.
Doktor bey doğru söylüyor. Verem günümüzde tamamıyla tedavi edilebilir bir hastalık. Ama bunun da bazı koşulları var.
Nedir nedir, lütfen hemen söyler misin?
İzin verelim de bunu bize Bay Komik Doktor anlatsın.
Efendim, şimdi Icır'a birkaç ilaç yazacağım. Bu ilaçları aksatmadan içerse, düzenli beslenirse birkaç ay içerisinde hiçbir şey kalmaz.
Terli terli su içmezsen, beslenmene dikkat edersen, ilaçlarını düzenli içersen, uykuna da dikkat edersen, ellerini bol bol yıkarsan, iyileşirsin sen, iyileşirsin. Terli terli su içmezsen, beslenmene dikkat edersen, ilaçlarını düzenli içersen, uykuna da dikkat edersen, ellerini bol bol yıkarsan, iyileşirsin sen, iyileşirsin. Terli terli su içmemeliyiz, beslenmemize dikkat etmeliyiz. İlacımızı düzenli içmeliyiz, aşılarımızı yaptırmalıyız. Erken yatıp erken kalkmalıyız, sigara içilen ortamdan kaçmalıyız. Sokağa tükürenleri uyarmalıyız, çevremizi temiz tutmalıyız. Sokağa tükürenleri uyarmalıyız, çevremizi temiz tutmalıyız. Terli terli su içmemeliyiz, beslenmemize dikkat etmeliyiz. İlacımızı düzenli içmeliyiz, aşılarımızı yaptırmalıyız.
Erken yatıp erken kalkmalıyız. Sigara içilen ortamdan kaçmalıyız. Sokağa tükürenleri uyarmalıyız. Çevremizi temiz tutmalıyız. Sokağa tükürenleri uyarmalıyız. Çevremizi temiz tutmalıyız.
Merhaba çocuklar, beni hatırladınız mı? Ben Bay Mikrop.
Evet.
Peki ya siz çocuklar? Evet. Sevindim. Peki üçünü benim hasta ettiğimi biliyor muydunuz?
Evet. Artık işin bitti Bay Mikrop. Senden korkmuyoruz. Biz artık bu hastalıktan nasıl korunacağımızı çok iyi biliyoruz.
Artık bizi hasta edemeyeceksin.
Burada işin bitti senin.
Bay Mikrop, Bay Mikrop, senden korkmuyoruz. Artık seni çok iyi tanıyoruz. Bay Mikrop, Bay Mikrop, senden korkmuyoruz. Artık seni çok iyi tanıyoruz. Burada işin bitti senin. Bu savaşta galip artık benim. Burada işin bitti senin. Bu savaşta galip artık benim. Bay Mikrop, Bay Mikrop, senden korkmuyoruz. Artık seni çok iyi tanıyoruz. Bay Mikrop, Bay Mikrop, senden korkmuyoruz. Artık seni çok iyi tanıyoruz. Burada işin bitti senin. Bu savaşta galip artık benim. Burada işin bitti senin. Bu savaşta galip artık benim.
Tamam tamam, siz kazandınız. Artık burada işim yok benim. Bir an önce gidip hasta edecek başka çocuklar bulmalıyım.
Bay Mikrop, Bay Mikrop, senden korkmuyoruz. Artık seni çok iyi tanıyoruz. Bay Mikrop, Bay Mikrop, senden korkmuyoruz. Artık seni çok iyi tanıyoruz. Burada işin bitti senin. Bu savaşta galip artık benim. Burada işin bitti senin. Bu savaşta galip artık benim. Bay Mikrop, Bay Mikrop, senden korkmuyoruz. Artık seni çok iyi tanıyoruz. Bay Mikrop, Bay Mikrop.